Yine başladı sana doğru yolculuk. Seni anlamaya çalışmanın bilmem kaçıncı seferi bu. Her seferinde anlayamadan biten bir yolculuk. Bu kez bavuluma az eşya aldım. İki suskunluk, bir kırık saat, bir de yarım kalan sorular. Şehir aynı, ışıklar yine aceleci. Peronda üşüyen rüzgar adını fısıldıyor. Ben duyuyorum ama çözemiyorum dilini. Cam buğusuna yazıyorum içimden geçenleri. Parmağımın ısısı kadar sürüyor cesaretim. Silinince belki böylesi gerek diyorum. Her kavşakta bir ihtimal kalıyor geride. Her durakta bir şeyler bekliyor hala. Sen hep en son durakta inen yolcu gibisin. Anlamak bazen anahtar değil kapıymış meğer. Kapıyı aralıyorum, karşıdan gelen koku. Yanmış bir akşam, soğuyan bir çay. Gülümseyişinin arkasına saklanmış bir çocukluk. Belki de mesele bu. Anlamaya uğraşmaktan çok yaralarını tutacak bir sessizliğe dönüşmek. Yine başlıyor içimde o ince ayar. Sana varmanın değil, sana doğru kalmanın yolculuğu bu. Ve ben bir gün gerçekten anladığımda değil, artık anlamasam da kalabildiğimde tamamlanacağım. O zamana kadar bırak, yollar beni sana benzeterek uzasın. Ben senin yolunda her zaman gidiyor olacağım.